Açıldı kapı şu an.
<laughs> Geliyor Mehmet abi kaç.
Öldürebiliyorsun.
Hayır 9000 9000 canı var ak.
1000 canım var benim.
1000 canı var. Üçümüz saldırsak bile öldüremeyiz ak.
<laughs> Yer değiştirebiliyorsun peki.
Bakın. Kaçabilirsin ha.
Evet evet.
Tabii ki.
Bakın burada kim varmış. Oraya çıktı lan.
Bak Mehmet abi Ak TV diye ayarlamış. Biz niye ayarlamıyoruz?
Emre'nin peşindeyim şu an. Nereye kayboldu lan?
Emre peşini kaybettir artık.
Peşimde değil ki şu an.
Kaybettim çünkü.
Kaybettin mi? Hadi be. Benim yerim çok iyi ya. Benim
Sen koşuyor musun TuNaH?
Evet.
Ha, bana hiç sesin gelmiyor.
O zaman doğru yerde değilim.
Belki de blöf yaptım.
Of be.
<laughs> Oğlum biz eski Among Us oyuncusuyuz, sen biliyor musun?
Adam Among Us ya. Kim gördü le ebeyi? Haritada işaret çıktı.
Oğlum cam kırılmadı.
Ha Emre'nin peşindeymiş abi.
Arkamda ne geziyorsun Emre?
Emre boğuşuyor resmen.
Saklanmazsan öyle olur işte. Emre öldü abi net.
Ha bir de öldürmesi mi lazım?
Evet.
TuNaH abi anla artık.
Ak benim peşime geldi şimdi de ya.
Oğlum hanginizin sesi olduğunu nasıl anlayacağım? Hepiniz ses yapıyorsunuz şu an.
Hepimizin sesi ayak sesi aynı.
Gel buraya.
Oyun dondu, oyun dondu.
Gel buraya.
Oyunum dondu.
Yalanı da osturayım.
Vallahi oyunum dondu. Yalnız ben burayı biliyorum.
Diye biliyorsun. Mehmet abinin yerini söyler. <laughs> Ya. Kaç Emre sıçtın galiba birazcık. Kanka büyüyünce kaçamıyorsun biliyorsun değil mi?
Mehmet abiye götür beni.
<laughs>
Nereye kayboldu?
Emre ninja mısın kardeşim o ne öyle?
Bir şey diyeceğim, nereye kayboldu lan cidden?
Ulan Emre var ya çok ninjasın ya. O da bilmiyormuş gibi yapıyor ya.
Hayır.
Vallahi nereye kaybolduğunu bilmiyorum Emre.
Sana beni Mehmet abiye götürdün.
<laughs> Aşağı atlar gibi yap, atlama lan bence.
Herhalde yakalandım bu sefer.
Kapıyı ört üstüne.
Abi bak 4 dakikada da benim ağzıma sıçar artık.
A few moments later.
Olabilir.
Bu kapı içeriye açılıyor. Açılmaz önünde durursa.
Şey diyeceğim, hayır bana niye şey olduğunu söylemiyorsunuz? Böyle korkunç bir karakter.
Ne, zombi mi?
<laughs> Ödüm bokuma karıştı.
Sen görmemiş miydin abi?
Bak.
Ah! Abi kazı çalışması var. Şu, bak görüyorsun abi. Şuranın rengiyle şuranın rengi farklı.
Allah Allah. Orada işaret var bak. Oku bakayım o kaç.
Abi biz buraya boyamaya geldik, boyamaya.
Tam boya orayı, düzelt çabuk.
Tamam abi.
Düzelt düzeltene kadar buradayım.
Abi 2 gün kuruması lazım boyanın.
Ben bilmem kardeş.
Emre'yi yakaladı.
O zaman otur burada.
Abi şuradan biri sana bakıyor abi.
<laughs>
Şuraya. Şurada geçti. Bak abi.
Hani nerede? Kim bakıyor ah? Ekranda görünüyor ama ben göremiyorum. <laughs> Ah galiba gördüm.
Sen nereye saklanmıştın Emre? O bana gösterdin ya.
Yok.
Sudan gelişe bak.
Ben yer ararken öldüm.
<laughs> Mehmet abi peşimde.
Mehmet abi oradan gitme Mehmet abi.
Ah bu ne saçma bir fight.
Orada görülebilirsin ama bir tık. Biraz içeri doğru.
Emre sen neredeydin?
Evet ben abi. Buradan geçeyim hatta.
Sen de Burhan izle. Burhan çok yanlış yerlerdesin.
İnşallah şey olmaz ya. 3 saat boyunca gözümün önünde Tuna abiyi göremediğim gibi arama. <laughs> Ulan editlerken bir sinir oldum ya. 3 milyon kere önünden geçip nasıl göremedim abi?
Buraya atlanıyor mu?
Belki de fake attım.
Oo. Seni çılgın. Seni crazy.
Ha, sen körsün ha.
Kör müyüm? Burada mıydı lan?
Hani abi burada kimse yok.
Lavabonun köşesinden alta iniliyor lan.
He?
Lavabonun köşesinden alta iniliyor. Çık oradan.
Lavabonun köşesinden aşağı mı iniliyormuş?
Evet. Evet. La öbür köşeden.
Hani ak? Ha şu.
Öbür köşeden. Tam saklandım Mehmet abi. Oyaladım bayağı bir hadi.
Ya ak.
A few moments later.
Ha yeşilmiş lan harbiden. Ha şurada o zaman. <laughs>
500 canı kaldı Mehmet abi. Devam et. <laughs> 300.
Zaten aklım çıktı onu görünce az önce. Merdivenden üstüme doğru geliyor zannetmiştim.
<laughs>
Oraya çok Mehmet abi oradan çok dışarı çıkınca gözüküyor.
Oğlum beni biri gördü ama. <laughs> Kesin yakaladı. Lan oğlum. <laughs> Gitti sandım. Neyse hadi yakala beni ya. Bir kere de ben olayım. Oo, çok güzel bir yer buldum.
Zıpla eğil. Ölüyorum arkadaşlar. Allah'ım ya şaka mısınız? Önceki duvarları yeşil değil. Ben de maviye diyorum ki burası yeşil. <laughs> Bir dahakine oraya saklanırım artık.
Bir dahakine ebesen olmazsın.
Değil mi?
House bir şeydi de abi.
Ya bir dahakine oraya saklanayım işte. Bırak beni ya. <laughs> Öldüm bak. Seni yakalamayayım bak tamam mı? Bir sonraki el ebe olma. Onu deneyelim. O gösterdiğin şeyi. Çaktırma Mehmet abiye falan.
Nerede abi bu?
Duran yerim nasıl?
Harikulade. Ama görünüyor herhalde orada abi ya.
Üçüncü katta şu an abi. En üst katta. Camdan bakıyor. Bana doğru geliyor.
Oha şok.
Bana doğru geliyor. Ama tahmin ettiği yerde değilim. <laughs> Çalların orada. Çalların orada dışarıda.
Şu aradan info alınabiliyor buranın.
Oha.
<laughs>
Bir şey değil mi? Bir dakika. Bak şuradan geçtiğin zaman şey oluyor bak bir dakika. Bak dur bir şey göstereceğim.
Yandırmaya çalışıyor ya şaka gibi. Eğil eğil Emre abi.
Savaşmaya geldiydim.
Bir de adamın
Ha, ebe burada. Tamam.
Bak arkandaki E'ye bas büyüyorsun abi.
Yanımızda.
<laughs> büyüyorsun diyeceğim yani.
Mehmet abi niye zombi değil de? Normal terörist.
Bakayım lan. Merak ettim.
Skin olduğu için olabilir. Skin'i var.
Oğlum hani sizi göremiyorum lan.
Hı? Hı. Sen bizi göremiyorsun zaten.
Göremezsin abi. Büyüyünce sadece map'in nereden nereye gidildiğini görüyorsun. Ne kadar büyük oldu.
Anladım.
Gelin yavrum.
Ne diyeceğim lan? Bu evin komple çatısına çıkabiliyor muyuz?
Bilmiyorum. Evde çok az saklanacak yer var ya.
Odalardan başka bir yer yok ki artık.
Aha. Bir info aldık. Yapma. Aha, tamam.
Kendimden uzaklaştırmak için.
Kaç tanesi satıyorum Burhan? Ay yanlışına bastım.
Kanka bende iki tane vardı.
Yanlışına sprey attım.
<laughs>
Bak burada biri. Oğlum buraya nasıl giriliyor lan? <laughs> Şurada biri var.
Ya Emre. Oğlum ben buradan düşsem ölür müyüm?
Yani
Deneyeyim mi? İlk önce sen dene.
nereye atlıyor biliyor musun?
Hı.
Şu karşıya doğru.
Oraya nasıl girdin?
<laughs> Nereye?
Çekil bakayım atlayacağım.
Mehmet,
Oğlum oradasın bak, bıçağı atıyorsun.
Oraya kadar atlayamam lan.
Mehmet abi. Mehmet abi E ile bir yer varsa açabiliyorsun. Veya bir yere girebiliyorsun.
<laughs> Evet abi.
Lan direkt altında merdiven var mı?
Ha, burası senin gösterdiğin yer he.
Söyleyeceğim geldiğinde.
Aha.
<laughs> Yakaladım.
Geldi. Şu an geldi.
Bence bizim katta. Kaç kaç kaç.
Bir de yakalanmıyor ya.
<laughs> Bak ananı ya. Yakaladı bak.
Mehmet abi diğeri tam arkandan takip ediyordu seni.
Ha gördüm.
Emre kütüphaneye gir, kütüphaneye.
Ha kütüphane. Sıçtım ağzına.
<laughs> Niye öyle dedin ya? Sağa gir falan deseydin keşke.
Giremedi ki.
Her yere eyle basıyorum, bir şey olmuyor.
Çok yaklaşma lan duvara.
Oraya sıçtım.
Bak kapıya basarken niye E'ye basamıyorsun?
Mehmet abi orada kütüphaneden içinden geçecektin. E'ye basmayacaktın.
Ne bileyim.
Kolun girdi de sen girmedin komple.
Tövbe yarabbim TuNaH abi nasıl konuşuyorsun? <laughs>
Niye?
14 canı kaldı.
Bu adam atlaya atlaya kendini öldürecek. Harbiden öyle yap lan.
6 can.
Ya.
Kötü bir taktik.
Smoke.
Ya sıçarım aslında. Bir arkaya geliyor.
Burhan'ın onu yapacağını biliyordum çünkü ya.
Neyse.
Öldün sen.
Beni Burhan'a götür.
Vay terbiyesiz vay. <laughs> Emre öyle yaparak kurtulmaya mı çalışıyorsun ah? Mucuk. Seni çılgın. Bak.
Hayır, kapıyı kapatamadım.
Neyse ben biraz Instagram'da gezeyim bari, beni burada bulamaz zaten.
Beni Burhan'a götür.
Ya ama şerefsizlik yapmayın artık. Ha bir de shift basıyorlar. Şaka mısınız abi siz?
Bir şey.
Aynen.
<laughs> Terbiyesiz herif.
Aynı şekilde
Yani kayboluyor muyuz yoksa kamyonun içinde mi duruyoruz?
Büyük kalıyorum, büyük beni öldürüyor.
Ha öyle mi?
Geliyor. Gidiyor pardon.
<laughs> Ya abi her şeyi söyledin.
Çık lan çık çık.
Bak nerede göremiyorum da.
Ya ben çıkamadım. Ben nasıl çıkamadım ya?
Ya hayır ya. Sandalyeye takıldım.
Burayı biliyor musun?
Aha, o öldürdüm.
<laughs>
Ha, dur. Hop. Ben buraya ilk tur girdim. Hatta dedim ki lan bu diğer tarafta gözüküyor mu? Ama adam aşağı.
Ay. <laughs> Korktum. Açıl açıl lanet kapı.
Tamam.
Uy.
Mikrofona bastım.
Uy.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.